Aslı Hanımcığım, bugün balonunuz çıkartıldı. Bu süreçte yirmi yedi kilo verdiniz. Nasıl geçti süreç, bize anlatır mısınız?
Çok keyifliydi. Ee, gerçekten sayenizde, Erhan Bey ve sizin sayenizde ideal kiloma kavuştum. Özgüvenim yerine geldi. Her hafta değişen diyet listelerim ve sizin motiveleriniz sayesinde gerçekten istediğim kıyafetleri giyer hale geldim. Bu yüzden çok mutluyum ve çok teşekkür ederim Erhan Bey ve size.
Rica ederiz, ne demek.
Güler yüzünüz sürekli bizdeydi zaten. Motiveniz, buraya geldiğimde kendimi ailedeymiş gibi hissettim. Hiç yabancılık çekmedim. Hiç sıkılmadım diyet yaparken. Bu yüzden çok minnettarım. Şu anki kilom için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
Sayenizde.
Sizleri böyle gördüğümüzde biz de çok mutlu oluyoruz.
Herkese tavsiye ederim. Ee, balon sürecim çok güzel geçti. Ee, Merve Hanım ve Erhan Hocama çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.